Borsa İstanbul, KKM kararının ardından yükseldi. Borsa İstanbul, Merkez Bankası'nın TCMB, Kur Korumalı Mevduat, KKM kararının ardından yükseldi. BIST 100 endeksi, yaklaşık %1'lik düşüşle başladığı haftanın ilk gününde günü, %3,77 yükselerek 7796 puandan tamamladı. Merkez Bankası'nın sadeleşme süreci kapsamında KKM hesaplarına olan ilgiyi azaltacak Türk lirası, mevduatlara olan ilgiyi artıracak adımı sonrası borsada düşüş bekleyenler umduklarını bulamadı. Geçen haftanın son işlem gününde %3,2 düşen BIST 100 endeksi dün beklentilerin aksine hızlı bir yükseliş yaşadı. Merkez Bankası'nın KKM kararı sonrası pazartesi gününe %4'ü aşan düşüşle başlayan bankacılık endeksi ise günün kalanında kayıplarını geri alarak günü %0,13 artışla 6949 puandan kapatmayı başardı. Mevduat faizlerinde 35-40 bandına doğru yükseliş bekleyen uzmanlar, Merkez Bankası'nın attığı adımlar sonrası KKM'de artışın durmasını, buradan çıkacak paranın da döviz hesaplarına, altın ve borsaya gitmesini bekliyor. Küresel piyasalarda, dünya genelinde para politikalarına yönelik belirsizliklerle karışık bir seyir izlenirken, bu hafta 24-26 Ağustos'ta gerçekleşecek Jackson Hole Ekonomi Politikası Sempozyumunda politika yapıcıların verecekleri mesajlar yatırımcıların odağına yerleşti. Yurt içinde ise hafta sonu resmi gazetede yayımlanan TCMB tebliğleriyle Türk lirası, mevduatları artıracak, kur korumalı mevduatı, KKM, azaltacak düzenlemeye gidildi. Buna göre sadeleşme süreci kapsamında yabancı para mevduattan KKM'ye dönüşüm hedefi uygulamasına ve Türk lirası payına göre ilave indirimli menkul kıymet tesis uygulamasına son verildi. Uzmanlar, söz konusu kararların orta-uzun vadede yeni ekonomi politikalarını desteklemesinin beklendiğini ve yurt dışı portföy akımlarını destekleyebileceğini söyledi. Uzmanlar teknik açıdan BIST 100 endeksinde 7800 puanın direnç, 7600 ve 7500 seviyelerinin destek konumunda olduğunu kaydetti. Citi'den dolar, Türk lirası öngörüsü. Citi, zayıflamasını beklediği Türk lirası için tavsiyesini, ağırlığını azalt olarak değiştirirken, PPK'dan faiz oranlarını beklendiği kadar artırmaması riskleri gördüğünü de vurguladı. Citi Research, Türk lirasının dolar karşısında daha da zayıflamasını beklediğini belirterek, 3 aylık vadeli işlemler aracılığıyla dolar TL'de uzun pozisyon aldığını ve model portföyünde liranın ağırlığını azalttığını bildirdi.
Citi, dolar TL'nin şu anda 27,16'dan 32'ye yükselmesini hedefleyerek, 25'te stop loss ile önceki bir işleme yeniden girmekte olduğunu belirttiği raporunda, TCMB'nin hafta sonu kur korumalı mevduatların boyutunu azaltmak için aldığı makro ihtiyati tedbirler ışığında, zamanlamanın bu işleme yeniden girmek için uygun olduğunu düşünüyoruz, dedi. Citi, Merkez Bankası'nın perşembe günkü toplantıda faiz oranlarını beklendiği kadar artırmaması risklerini de vurguladı.